Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Bandicam'i on dakikadan fazla video çekme ve fulllemeyi göstereceğim. O üstteki yazı kaybolacak arkadaşlar. Ee, size verdiğim linke gireceksiniz. Ee, hemen dosyayı indir diyorsunuz. <clears throat> Burada iniyor tabi bende olduğu için. Kuruyorsunuz arkadaşlar. Çok zor bir kurulumu yok zaten. Ee, ondan sonrasında ne olacak? Devam edelim. Evet arkadaşlar, size şöyle bir şey gelecek. Bandicam full yapma diye. Ee, bunu yönetici olarak çalıştırıyorsunuz. Böyle bir ekran geliyor. Buraya bir e-mail adresi sallayacaksınız. Şöyle sallayın. Buraya böyle et işareti koyun. gmail nokta com yazın ve register application diyorsunuz. Sonra kapatıyorsunuz. Ben daha az önce yaptığım için yapmayacağım. Çıktım. Bir bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şurada kilit işareti yok. Normalde e, şey olsaydı, yani full olmasaydı burada kilit işareti olurdu. Gördüğünüz gibi çok da uzun bir video olmadı zaten. Onun dışında e, şu bilgi kısmından gördüğünüz gibi lisans bilgisi, burada seriyel numaranız filan da var. Evet arkadaşlar, işinize yaradıysa abone olup like atmayı unutmayın. Bu videoyu e, yorumlarda sıkıntısı olan için arkadaşım için çektim. Sizin de işinize yaradıysa like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın diyorum arkadaşlar. Bay bay.